Selim'e dön evine, ne olursun dön evine. Selim'e dön evine. Çocuk çocuk gerçekten çok perişanız Selim. Ne zaman gitti efendim? Şimdi biz evlendik. Nikahımız kıyıldı. Balayına girdik işte. O gece birlikte olduk. <laughs> Sabah uyandığımda başucumda mektup vardı. Ben çok bunaldım. Bu evlilik bana çok zor geldi. Ben birazcık hava almam lazım dedi. Gitmiş. Ben dedim herhalde çarşıya falan gitti bir gelir. Değil mi? İnsan hani bunalınca bir çarşıya gider. Çarşıdan geri gelir. Hani böyle bir rahatlarsın falan. Sonra bir 9 ay sonra kapıyı çağırdı. Kapıda bir bekliyor. Al diyor bu çocuğun dedi. Dedim gir bir kahve içelim falan. Tamam dedi. Hadi bir gireyim. Girdi. Kahven nasıl olsun? Orta. Mutfağa gittim işte kahve yaptım. Bir geldim bebeği bırakıp gitmiş. Not bırakmış. Ben çok bunaldım dedi. Ben dedi bir tane değişiklik lazım buna. Hava değişikliği dedi. İşte 7 yıldır yok. Selim'e dön evine. 6 ay nişanlı kaldık biz bununla. Ben bunu hostes zannediyordum. İşte sürekli uçuyorum, uçuşum var. İşte Lüksemburg'a uçacağım, Londra'ya uçuyorum falan diye Türk Hava Yolları. <laughs> Meğer bu geziyormuş. Ben ne bileyim o kadar uçar mı insan? Kuş uçmaz bu kadar be. 2 hafta önce bir telefon etti, dedi ki 100 bin dolarım var mı? Nerede onun 100 bin dolar? Ne yapacaksın dedim. Uzaya bir seyahat varmış. Ben de gitmek istiyorum. Çok bunaldım. Çok sıkıldım bu evlilikten. Ben bir izin ver gideyim dedi. Kredi çektik verdim. Zannedersem şu an Merkür'de filandır. Öyle de bilmiyorum. Selim'e dön evine.